Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, iyi ki varsınız. Gölbaşı Meydanı 31 Mart'ta tarih yazdı. Bugün de aynı destanı yazıyorsunuz. İyi ki varsınız, iyi ki sizin hemşerinizim, iyi ki sizin milletvekilinizim. Sizlerle onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Evet, Gölbaşı Meydanı'nda Cumhuriyet Halk Partisi lideri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu aynen şunu demişti. Laf aramızda 31 Mart seçimlerinde Ekrem İmamoğlu kazanacak ve onunla beraber Gölbaşı'na geleceğiz demişti. Genel Başkanımızın dediği oldu. Sayın İmamoğlu kazandı ve bugün Gölbaşı'nda, bugün İstanbul'da haksızlığa, hukuksuzluğa, her türlü zorbalığa baş kaldıran 16 milyon İstanbul'un lideri Belediye Başkanı Sayın İmamoğlu Gölbaşı'nda, Adıyaman'da. Onu Adıyamanlar olarak bağrımıza bastık, sevgiyle kucakladık. İstanbul seçimlerinde sizler hemşerilerimiz olarak İstanbul'da seçimleri kazanmak için her türlü desteği verdiniz, her türlü çabayı gösterdiniz. Bir kez daha sizlere hem İstanbul seçimlerinde hem 31 Mart seçimlerinde göstermiş olduğunuz başarıdan dolayı sizleri kutluyorum. İnşallah önümüzdeki süreçte Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun liderliğinde Türkiye'yi bu karanlık iktidardan da kurtaracağız. Çeteyle, mafyayla işbirliği yapan, hukuk tanımayan, çocuklarımızı işsiz bırakan, sizleri yoksul bırakan bu iktidarı da Allah'ın izniyle en yakın seçimde göndereceğiz. Gölbaşı Meydanı'ndan haykırıyoruz. Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz var. İnşallah iktidar olacağız. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. İyi ki varsınız.